Gustavo Henrique resmen Fenerbahçe'de Brezilyalı stoper sarı lacivertli formayı giyecek.
Coştu Fenerbahçe stoperde. <laughs>
Bugün iki stoperi de duyurmuş oldu Fenerbahçe. Zaten daha önce gündemindeydi. Luan Peres'ten önce gündemindeydi Gustavo Henrique. İki stoper alacağını da birazdan konuşacağız. Jesus da ülkesinin basınına yaptığı açıklamada söylemişti. O iki stoper alındı. Bunu söyleyebiliriz. Gustavo Henrique resmen Fenerbahçe'de. Birazdan daha detaylı konuşacağız. Şimdi tekrar döneyim oyuncu kıyaslamalarına. Hocam sizinle başlayayım.
Yani Trezeguet bakıldığı zaman takım oyununu çok yüksek oynayan bir oyuncu. Yani çok fazla işte o bölge oyuncularını bazen bireysel olarak değerlendirilebilir ama Trezeguet, Visca gibi bunların dışında bir oyuncu. Yani oyunun hem savunma bölümünü hem yani özellikle orta sahadaki pas bölümüne de çok değer katan bir yapısı var. Yani dediğim gibi bu sene bence en özel transferlerden bir tanesi olacağını ben düşünüyorum. Ceza sahası içerisini seven de bir oyuncu.
Evet.
Yani belki Max Gradel'le bir değerlendirme yaptığımızdaki en büyük farklılık, Max Gradel çok fazla ceza sahası içerisini seven bir oyuncu değil. Yani daha çok o çizgi oyunun ceza sahası etrafında oynayan bir oyuncu ama Trezeguet'in o anlamda daha bence belirgin bir özelliği var. Ama gerçekten ben Max Gradel performansını çok önemsiyorum.
Evet.
Yani bakıldığı zaman istikrar açısından, takıma kattığı değer açısından Sivasspor için çok önemli bir oyuncu. Yani özellikle oyunun geniş alanda sıkıştığı bölümlerde zaman zaman o ceza sahası içerisinde küçük oyunları da çok iyi oynuyor. İkisi de keyif veren bir oyuncu.
Evet.
Biri daha bireysel beceri, biri daha takım bütünlüğünü seven bir oyuncu. İkisi de skor anlamında katkı yapar mı bu sezon? Ben ikisinde de performansını yüksek bekliyorum.
Evet. Gradel Trabzonspor'da oynasa, büyük takımda oynasa çok sırıtmaz. Yani gerçekten etkili bir oyuncu ama hocamın dediği gibi, yani çok güzel tespitler hocamın. Daha çok attırmayı seven bir oyuncu, beslemeyi seven bir oyuncu. Kenardan da adam eksilterek de çok iyi gelen bir oyuncu. Mesela izlerken Anadolu kulüplerinde böyle öne çıkan oyuncular vardır. Top ona gittiği zaman böyle bir şey beklersin. Gradel öyle bir oyuncu. Öbür tarafta Trezeguet bizi Kasımpaşa performansından çok dikkatleri çeken bir oyuncuydu Diagne ile beraber. İşte yurt dışı serüveni, Başakşehir serüveni. Başakşehir'de de hala ben buradayım dedi. Büyüklerin istekleri arasında Trabzonspor kaptı. Bence bu sene hani Nwakaeme yoksa aranacak bir oyuncudur Nwakaeme. Normal arar yani gözler sahada ama orayı telafi edecek bir oyuncu, onu çok aratmayacak bir oyuncu koydu oraya bence Trabzonspor.
Yani alanı seven, mesafeyi seven bir oyuncu. Yani o dar alanında da atletik yapısı ve o küçük oyunları oynuyor ama geniş alanı, uzunu da mesafeyi de seven bir oyuncu. Yani bakıldığı zaman evet belki o Nwakaeme enteresanlığı olmayacak ama katkısı anlamında daha farklı olabilir.
Farklı olacak. Peki son olarak Cornelius Yatabare hemen hızlıca bir değerlendirelim. 37 maçı 33 maç, 15 gol, 10 gol, asist sayısı 3'e 2, isabetli şut 0.8'e 0.6, hava topu kazanma 2.9'a 3.5, ikili mücadele %50'ye %46.
Yani ben Cornelius'un eleştirilmesinden çok fazla bir anlam bulamıyorum. Yani geçen seneki performansı, yani sezon başından bitirimindeki aradaki katkısına bakıldığı zaman en çok katkılı oynayan oyunculardan bir tanesi. Bazen oyun sadece onun üzerinden oynandı. Yani her gün oyun bazen özellikle orta sahada sıkıştığı zaman bir ara 5-6 oyunu Abdullah Hoca tamamen Cornelius üzerinden oynadı ki o oyunu da çok doğru oynadı.
Evet.
Yani sonradan girip oyuna çok katkı yaptı. Skor anlamında bence yeterliliği sayısal anlamda yakaladığını ben düşünüyorum. Bence bu sene daha rahat olacağını ben düşünüyorum. Milli takım performansı da ona bir daha bir farklılık yaratacağını ben düşünüyorum. Yatabare de bence çok özel bir oyuncu. Yani bakıldığı zaman çok çalışkan, hep oyun içerisinde kalan, hem kenar yüksek toplarını seven bir oyuncu, hem ceza sahası içerisinde seven bir oyuncu. Skor anlamında da bence Sivasspor'a yeterli katkıyı yapıyor.
Evet.
İkisi de bence değerli ve keyifli oyuncu.
Tabii bir tarafta bir tecrübe var. Yaşlı kurt var. <laughs> 36 yaşında.
Evet.
Futbol onun da Trabzon'dan yolu geçmişliği var. Onun bu seneki performansı biraz işte Gradel'in, Erdoğan'ın, Hakan'ın, ona Robin'in biraz daha ceza sahasında ona hazırlayacakları pozisyonlarla ilgili bir performansı olacak. Cornelius benim çok beğendiğim bir oyuncu. Fiziği, o fiziğine göre füleli bir oyuncu. Topla seri gidebilen genelde o fizik yapısındaki adamlar hantaldır, ağırdır. Öyle bir adam değil. Seriliğinin yanında şöyle bir özelliği var. Abdullah Hoca bunu kullanıyor zaman zaman. Hocamın bahsettiği gibi topla çıktığınız zaman hocam topu alıp bekliyor mesela. Göğsünde top indirdiği zaman. Bu iki tane çok hızlı çıkış bu sene özellikle Visca gibi, Abdülkadir Ömür gibi, bu sene Trezeguet gibi o Trabzonspor'un rakip yarı alanına yerleşmesini sağlayacak süreyi Cornelius çok rahat sağlayacak arkadaşlarına. Sağlıyor zaten, bu sene daha fazla faydalanacak bence o özelliklerinden.
Yani bir dönem onu çok yaptı. Bir de en önemli özelliklerinden bir tanesi Cornelius'un kendi özelliklerini çok doğru bilerek doğru oyun oynuyor. Yani çok özelliğinin dışına çıkıp da kendi performansının altına girmiyor. En önemli özelliklerinden biri de o olduğunu ben düşünüyorum. Yani topa bir kere dokunulacaksa o bir kere dokunuyor. İkinciyi kolay kolay dokunmuyor. Yani o yapısı da çok bence özel olduğunu düşünüyorum. Yani onun bence geçen seneki katkısının en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu.
Peki şimdi bir virgül koyalım Süper Kupa'ya. Gündemimize geçelim, transfer gündemimize geçelim bir yandan da. Çünkü arka arkaya transfer haberleri geliyor Fenerbahçe'den. Az önce Luan Peres'in videosunu paylaştık. Şimdi Gustavo Henrique'nin paylaşımına bir bakalım. Evet, iki transferi de aynı akşamda resmen duyurdu Fenerbahçe. Gustavo Henrique'nin hani olmama ihtimali de konuşuyordu ama ne olursa olsun bir stoper daha alınacaktı. Bütün herhalde pürüzler giderildi ve o transfer de bitirildi. Tabii iki Brezilyalı'dan bahsediyoruz. Yaşlar da birbirine yakın. Luan Peres'in de Brezilya'da oynadığı pek çok takım var, geçmişi var. Gustavo Henrique zaten oradan, o ligden geliyor. Acaba bu iki oyuncuyla nasıl çıkacak maçlara? Hangisi yedekte kalacak? Çünkü bir yandan da takımın mevcut kadrosunda da 11'de olabilecek ki Serdar Aziz'in sakatlığının geçmesi sonrası onun da oynamasını öngörebiliriz. Nasıl bir savunma hattı oluşacak acaba?
Acaba diyorum bu iki transferden sonraki Salah'ın de bir satış ihtimali mi var diyorum. Ya da şöyle Tisserand'ı da hadi koyalım. 5 stoper oluyor Salah'ı da satmadığını düşünürsek. 3 kulvar oynayacak. Bir de şeyi çok önemsiyor herhalde hocam. Şimdi rakip yarı alanda kurduğu kadro Fenerbahçe'nin defansif yönü çok güçlü olmayan bir kadro. Hücum yönleri çok iyi, kreatif adamlar. Görkemli bir şey vaat ediyor futbol eğer oturursa, fizik güçleri de gelirse. Ama arka tarafta ön libero oynayacak adamın işi biraz zor. Arao mu, İsmail mi, kim olur orası, Crespo mu? Arkada hoca herhalde böyle biraz daha seri, rakiplerin hızlı çıkışlarında daha tecrübeli o ilk hamleleri yapacakken daha seri, daha tecrübeli isimler istiyor gibi geliyor bana. Yani Jesus Hoca herhalde planlı programlı yapıyor bu işleri, kendi transferleri. Herhalde 5 Salah'ı satılmayacaksa 5 stoperle giriyor. Ama nasıl yapacak tandemi? Herhalde yeni iki isimle yapacak diye düşünüyorum.
Gustavo Henrique'nin açıklamaları var. Hocam size öyle geleyim. FB TV'ye yapmış bu açıklamayı. Brezilya'da Fenerbahçe çok tanınan bir kulüp tabii. Küçüklüğümden beri Fenerbahçe'de oynamak hayalimdi. Benim için bir rüya gerçekleşti demiş.
Yani evet, yani belki Ergin hani oyun yapısından dolayı mı bu iki transferi istedi Jesus? Yani bakıldığı zaman Attila Szalai bilmiyorum yani hani o bölgeyi doğru oynayan bir oyuncu.
Bence de.
Evet, Tisserand çok istikrarlı bir oyun serüveni olmadı. Süreler içerisinde çok sıkıntılar yaşadı. Yani iki tane oluşu biraz tabii ki bilmiyorum bir fazlalık oluşturuyor mu ama oluşturuyor gibi. Çünkü yani savunma anlamında oynamış olduğu oyuna baktığın zaman biraz işte Arao ve İsmail'in o orta saha oyunu birazcık o başlangıç oyununu belirliyor Fenerbahçe'de. Ama iki stoperi nasıl kullanacak? Yani bilmiyorum yani belki senin dediğin gibi Attila Szalai'nin transferi mi var bilemiyorum. Çok şişkin bir kadro oldu. Yani bu 22. yabancısı gibi oldu şimdi herhalde.
Yani gerçekten burada oyuncu bulmak, oyuncu kurmak, belki oyuncuların alternatif pozisyonları da var mıdır bilmiyorum. Yani belki alternatif pozisyonlarında da kullanılabilir mi? Ben bir sağ bek pozisyonunda belki iki tanesinde bir tanesini kullanılabilir mi yani? Hani o da olabilir belki.
Evet. Ama Ahmet Selim Kul da stoper bölgesinde bu transferlerin yapıldığını özellikle istihbarat olarak söyledi.